Herkese merhaba arkadaşlar, ben Metehan.
Ben Bedirhan.
Evet arkadaşlar, bugün denemediğimiz ürünleri deneyeceğiz. Bunun keyfusunu Metehan'dan bekliyoruz.
Keyfo T V T V. Bugün objektifin karşısında görmeye alışık olduğunuz bir isim ve onun kardeşi var. Bugün benim daha önce denemediğim ürünler bu denemiş. Önümüze gelecek ve onları, <laughs> onları tek tek deneyeceğiz ve tadları nasıl karar vereceğiz.
Niye söylüyorum oğlum
T V.
Evet, önce şöyle arkadaşlar, bu arada gerçekten söyledik.
Tabak niye?
Oğlum dedim paketi gözünsün diye yaptım. Yoksa rezalet paketleri buraya sunmaz. Bu ürünlerin bazıları yaklaşık bir aylık olduğu için evde durmaktan denendi ama bu denemedi.
Ürünü getir. Bunu açmışsın. Üç tane var içinde oğlum.
Evet oğlum işte ayırdım üçler.
<laughs>
Yani oğlum bu rezillik şaka mı? Ben yiyormuşum.
Neyle olduğunu söyle.
Rings.
Önünü göster bana bir göreyim.
Soğanlı Mete abi.
Onion flavor.
Aynen. Soğanlı.
Ben bunu yiyormuş gibi yapsam sen editle beni yitirsin.
Ye hadi ye.
Niye oğlum, beğenmedin?
Yok yesim cips sevmiyorum.
Güzel değil mi?
Çok uğra.
Çok iyi. Bu ne oğlum, ölüyor bu.
Ne? Yenmiyor mu?
Bu bayat değil, bildiğin ölmüş.
Ya kağıt oğlum bu.
Abi bu ne lan? Çok kötü.
At içine.
Kusacağım galiba.
Aa, kusacağım galiba.
At içine sen de istiyorsan.
Galiba kusacağım. Evet arkadaşlar, zehirlendik, acile gittik geldik. Mete abi sonra tıraş oldu.
Evet, sıradaki ürünümüz.
Lan biz gösterelim, ne yapıyorsun? Şey gibi hani evet arkadaşlar, makyaj
Abi ya.
Şuraya uzatmak için gösterdim.
malzemesi yapıyoruz.
Aynen. Ya da benim benim kısmı geç al. Evet, sıradaki ürünümüz pizzalı mısırmış.
Nut Popcorn Pizza Hut.
Aynen, pizza oldu.
Pizzalı mısır deniyoruz. Yani shorts yap.
Dene bakalım.
Şey kokuyor. Sen bir tane pizzalı kraker alıyorsun ya ondan.
Bu arada ben bunun tadına baktım, bildiğin baharatlı mısır. Alakası yok pizzayla.
Ya abi mide bulanıyor şu an biliyor musun? Ya berbat ya.
Kötü değil.
Çok kötü.
Bayatlamış mısır gibi oğlum bu.
Bayatı bırak, çok kötü.
Kusacağım.
Tadı mı kötü?
İğrenç.
Aç.
Çöpe at.
Kapat videoyu. Kapat videoyu kapat, ben bir tane denemek istemiyorum. Tadım kaçtı, izlemiyorum. Gece gece akşam akşam beynim algılarım kapandı ya.
Evet.
Terledim anasını satayım.
Sıradaki ürün.
Chickpea Stacks.
Chickpea, chickpea.
Neyse. Peynirli çubuk.
Buraya tadım tuzum kaçtı ya.
Oğlum nereden buluyorsunuz onları özellikle? Yenmeyecek şeyleri mi alıyorsunuz?
<laughs>
Bırak kapat bunu, nedir bunlar ya? O adam Braun Strowman'ın ayağı gibi kokuyor bu cips bu arada.
Arkadaşlar bu peynirli ve şuradan gördüğüm kadarıyla düğün var.
Dur. Aynen öyle.
Al. Hemen yeme ama, bekle.
Peynirli stick yiyoruz.
Arkadaşlar bu peynirli, bir de ben gördüğüm kadarıyla mısır var. Soslu mısır var. Şurada resimlerde. Çok tuzsuz, tatsız.
Karınca gibi.
Genelde, genellikle karınca tadına bakarım.
Bu da güzel değil. Bu da güzel değil.
Toprak gibi de var aslında.
Ne var? Arkadaşlar videolarda reklam yok. Lütfen dava açmayın.
Evet, sıradaki ürünümüz.
Zaten bir reklam şansımız olsa onun reklamını yapmazdık.
Bu ürünlerin çoğunu zaten e, zincir marketten aldık. Bilirsin ismini, üç harfli.
Bye. <laughs> Dünya ünlü marka.
Aynen. Bu arada aynen hiçbir reklam değildir. Reklamdır ya da reklam değildir yani.
Reklam olsa haberiniz olur zaten.
Aynen öyle. Yani kocaman yazarız.
Arkadaşlar Tombi Tom bu yeni çıkmış herhalde.
Ekrana kocaman yazarız.
Bir tane yedim ben ama Tombi çerezle yer fıstıklı. Ben yer fıstıklı cipsi severim. Bunları şey bir tane sos galiba yapıyordu. Reklam değildir. Galiba ondan yemiştim. Kötü kokmuyor. Evet.
O fena olmayacağına eminim.
Yer fıstıklı cips işte anasını satayım, neyse.
Bu ara bu da tuzsuz, tatsız.
Güzel bu.
Onun tuzsuz.
Diğeri daha güzel.
Diğer yuvarlak iyi de evet.
Orijinali daha iyi.
Senin gibi yaş yaşlılar için tasarlanmış bu.
Bu bence en iyisi. Onlara göre.
Birkaç tane iyice ağzına ekşiyor bu arada benim öyle.
Enes Batur hakkında yüz, yüz bilgi. Suyu sürahiden içerim.
Ya şunu short yap, at, defol gidelim şuradan hadi ya. Böyle video mu olur ama ya?
Oğlum biliyorsun birleştiriyorsun
Kaç.
Arkadaşlar tarihin en kötü videosu için.
<laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar son ürün.
Daha fazla böyle kötü videolar için like atıp abone olmayı unutmayın.
Ben ben bunu çok seviyorum da bunlar çok yenemem, yememiş. Bu da yeni çıkmış.
Oğlum ünlü olacaksın. Videonun berbatlığına bak. Kapat şunu. Short at arasını satayım.
<laughs>
Dalga mı geçiyorsun benimle ya?
Bir şey olmaz.
Ben böyle videoda yer almak istemiyorum. Ben denemeyeceğim daha fazla.
Bir şey olmaz.
Arkadaşlar çok sıcak.
Lan ne bir şey olmaz.
Klima, klima almamız için bize destek olmak istiyorsanız.
Adam abone istiyor çektiğimiz
Şunu aç.
Aynen abone iste bu arada.
adam abone istiyor çektiğimiz videoya bak.
Kardeşim araya giriyorum ama.
Azıcık sol yap.
<laughs> Şey gibi line isteriz.
Hasta bunlar yemin ederim.
<laughs>
Ben size söyleyeyim.
Kardeşlerim araya giriyorum ama biliyorum bizi seviyorsunuz.
He, Close Jungle.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Takım elbiseleri giydik de geldik. <laughs> Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kusura bakmayın videomuzu böldük.
Closer'ın Carmen gitmesi istediği.
Böyle videoların devamı.
Böyle he?
Ya böyle videolar devam gelmesin. Ben bile istemiyorum öyle söyleyeyim sana.
<laughs> Böyle videolar, böyle videoların devamı gelmesi için kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Yani atmayın like falan. Yazın, kötü yorum yazın.
Yandım yandım. Şunu yiyin açacağım şu şeyi. Camımı açacağım hadi. <laughs>
Shitpost gibi video Instagram'da dillerine düşüyorsun insanların ama.
<laughs>
Rezillik, kepazelik bir video.
Tamam Tamam işte şey Mertcan Bahar'ın videoları. Mertcan Bahar'ın videoları da öyle.
Arkadaşlar neydi?
Ulan Mertcan Bahar videoları komik.
Neydi?
Video ne? İki tane boya cips yedik, bir tanesi hemen kusma riski yaşadım.
Kırık bu. Neydi? Kırık olduğunda neydi?
Ne?
Ne anlatıyorsun ama ya?
Kötü bir esas arkadaşlar. İlk çubuğu ilk neydi? İlk kraker kırıksa ikinci krakerin kırık olma ihtimali yüz seksen üçtür. <laughs> İkinci, ikinci kraker sen, sen bilmezsin
Ne anlatıyor oğlum bu?
Tamam.
kardeşim. Anlayanlar anladı. İzleyen varsa anladı.
Telefon. Bil, bil.
Bakın yüzde seksen üç kırık.
Kremalıymış.
Kremalıymış. Neydi normal neydi?
Normal üçgen oluyor ya oğlum.
O neydi?
Arkadaşlar bu videoyu telefon altında video kaldırılır sonra buraya.
Ha.
<laughs> Ya öyle kötü video olabilirim ya.
<laughs>
Ulan ben bunu da yedim ya.
Hadi hadi. Fena değil. Kötü mü? Onun içine atma onu yemeyeceksen.
Isırmadım ki lan, kırıktı bu.
Evet arkadaşlar, tarihin görüp görebileceğiniz en kötü videosu. YouTube ne zaman kurulmuştu?
Bilmiyorum.
iki bin dokuz.
YouTube'un iki bin dokuzundan beri yüklenmiş en kötü video.
Evet. Bedirhan'ın yerine ben geldim çünkü kendisi bir götsüz olduğu için. Farklı ürünlerden devam ediyoruz. Sıradaki ürünümüz mini kornet. Biraz açmış olduğuna bakmayın. Annem tadına bak.
Ben ilk defa yiyeceğim. Zaten videonun konsepti o değil mi? <laughs>
Aynen öyle. İlk defa diyeceğim şey. Bunu mesela görmüş olabilirsiniz.
Çok kötü koktu.
Bu arada reklam değildir.
Çok fazla fındık kokuyor lan.
Kötü bir çikolata kokuyor. Bu arada reklam değildir. Hepsini kendi paramızla aldık. Tadına al. Ben yemeyeceğim.
Zor, zorunda mıyım?
<laughs> Ben ya da sen ısır, ben devamını yiyeyim.
<laughs>
Çünkü ben bir, bir tane yiyemem ben.
Niye sen yemiyorsun? Ben de yiyemem.
Bir tane ısır bana ver işte.
Bu arada tadı kokusu kadar kötü değil.
Aynen. Ama koku, koku niye böyle anlamadım.
Ama ama güzel değil, ben çok sevmedim. Çok sarmadı.
Yani şöyle
Beğenmedim. on üzerinden iki veriyorum.
kakaolu fındık kremalı süt çikolatalı mini kornet diyor. Ben bunu Cornetto'nun altıdır diye düşündüm. Buna on üzerinden puanım dört falan. Senin kaç?
iki.
Senin isteğin bu muydu öbürü müydü?
Ee, buydu, diğeri pahalı çünkü.
<laughs> Potamya deniz tuzlu baklagil cipsi. Nohut unu, kırmızı mercimek unu, yeşil mercimek unu. Asla tercih etmeyeceğim bir şey.
Vegan diyor. Aç bakayım.
Açalım hemen.
Dur bakayım.
Okuduğuma göre çok felaket gözüküyor.
Bu hiçbir şey kokmuyor.
Şeye benziyor, topçuk vardı ya bir tane.
Aa, rezil gibi.
Fena değil lan bu. Nasıl rezil gibi? Tadı yok ya oğlum, tuzlu bir şey yiyorum şu an.
Ben de şey yiyor gibiyim, buğday. Ama direkt tarladaki hali.
Kaç tane tarladaki halinden buğday yedin abi.
Ya yani onu diyecektim. Kaç kere tarladaki hali buğday. Diğerinden güzel. Çikolataya göre. Ama ben yine beğenmedim. Yiyeceğim bir şey değil.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz ürünü. Bu da reklam değildir asla. Kendi paramızla aldık. Bu arada deniz tuzu yüzde bir buçuk yazıyor ama ilk başta yediğiniz zaman sadece tuz yalıyormuşsunuz gibi. Bence öyle. Çok da kötü değil. Ben buna altı veririm. Bir de alır mıyım? Almam.
Ben de beş veriyorum.
Evet arkadaşlar, sıradaki ürünümüz bu. Bu ürünün acı biber çeşnili mısır cipsi diyor. Üstünde haşhaşlı diye aldık. Umarım sadece haşhaşlıdır. Yani bu da reklam değildir de. Haşhaşlı diye aldık. Acı biberli çıkarsa sadece sıkıntı. Yanlışlıkla şuradan açtım.
Abi niye hep reklam değildir diyenler var. Dava yememek için.
Aynen öyle. Bu, bu arada bu açık...
İzlenmiyor da birine falan düşer.
Ben İzle, izlenmiyoruz.
Dava mavaya uğraşamam kimseyle.
Yani on kişi falan izliyor. Bu arada videolarda ne kadar az izleniyorsak olurun.
Al.
Sanırım bu ürünlere reklam ya da reklam değil dememiz gerekiyormuş.
Doritos gibi.
Sonra vergi mergi cart curt bir şeyler. İşimiz olmaz öyle şeylerle. Hepsine reklam değil ya da reklam olursa inşallah onları da söyleriz. Ne kokuyor?
Doritos.
Harbi Doritos kokuyor. Haşhaş var mı acaba bunda? Var.
Doritos var çok.
Ama fena değil. Acılı biraz. Benim mide buna çok dayanmaz gibi.
Ben yine beğenmedim.
Bu ürün de yani ben cips seviyorsam da bu arada Ruffles yiyorum. Ya da ayak kokulu Doritos.
Reklam olmayan iki ürün daha.
Son ürünümüz içecek. Yani bunu çok gördüm. Şöyle göstereyim. Deneme fırsatı ilk defa buluyoruz bu arada. İlk defa deneyeceğiz. Fesleğen tohumlu karpuz, çilek aromalı içecek.
Kardeşim. Bir şey kokuyor lan, soda var ya.
Karpuz çilek. Karpuz çilekten başka bir şey olmaz. Çok dökme de. Tamam.
İçine küçük karpuz çekirdekleri atmışlar.
Oğlum niye jel gibi? Bu arada bu biraz yarımdı. Bunu da annem içmiş. Şekersiz soda bu. O yüzden hiçbir şey beğenmez. Bu video, bu videolarda başka insan bulamadığımız için bunu getiriyoruz.
Ben meyveli Ben meyveli pardon ben meyveleri normal kendi halinde seviyorum arkadaşlar. Çok sarmadı.
İçinde de dediği gibi su, şeker, fesleğen tohumu falan filan var ama çok karpuz çilek tadı gelmiyor. Soda içen varsa karpuz çilekli aynısı. Biraz şekersiz hali. Gazsız ve şekersiz hali. Fiyatını hatırlamıyorum ama.
Ben de hatırlamıyorum. Daha on beş falandır. Çok pahalı görmüyorum ben bunu. Çünkü yirmi lira olsa almazdık bence.
Yani olabilir. Bu arada bu da reklam değildir. Yani kaç veririm? üç. Puan vermedin ki oğlum.
He dört.
Yani ben de üç dört arasında gidip geliyorum. Bu videoların devamını istiyor, istiyorsanız videolarda yorum yapmayı, videoları beğenmeyi, beğendiyseniz, beğenmediyseniz beğenmemeyi ya da şunu düzeltebilirsiniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Böyle videoların devamı için üç like bekliyorum.
Bir tane, bir tane kategori açalım. Boş kanal boş kalmasın diye atılan videolarda diye.
Geçen videoda sanırım dört dakika falandı. Bu videoda muhtemelen üç dört dakika olacak. Çünkü
Aslında bu video bir dakika falan. <laughs>
çok videoları çok kısaltıyor. Bir, ikincisi videoları uzun tutamıyoruz. Çünkü ürün bulduk. Farklı deneyeceğimiz farklı ürün bulamıyoruz. Bunları da reklam değildir. Fileden falan bulduk, bulabildik. BİM'de falan gördüğümüz, bazen diğer marketlerde gördüğümüz şeyler. Ama yanlış hatırlamıyorsam sanırım görmüştüm, Makro Center açılacakmış. Reklam değildir. Lafın arkasında.
Ya reklam değildir sayacı koyalım.
Her lafın, her lafın arkasına. Orası açıldığı an yine böyle bulabilirsek denemediğimiz farklı ürünleri oradan alıp denemeye çalışırız. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala da abone olmayı unutmayalım. doksan iki abone olduk. Artık beş yüz olalım da şu para sayıcı bir açılsın bir göreyim neler oluyor diye. Yanımda da Metehan vardı.
Kazandığımız tüm paraları açıklayacağız. Diğer YouTuber'lar gibi değiliz. Allah bir lira kazansam söyleyeceğim <laughs> bir lira kazanıyorum diye.
Aynen öyle. YouTube YouTube eğer bunu yasaklıyorsa, herkes böyle söylüyor, açıklayamıyorum diye. Instagram'dan açıklayacağım kaç para kazandığımı, her şeyi söyleyeceğim. İzlediğiniz için teşekkürler.